Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar hırsızlık yaparak milyoner olmaya çalışacağız. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi itemlerimiz şimdilik bunlar. Bir tane salam ekmeğim var yiyecek, bir de bir tane bir şişe suyum var. Başka da hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Bir de bir lira param var. Bunu da artık bir tane simit alabilirim belki. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlıca videoyu beğenin. Sizler de videoyu paylaşın ve yorumlara arkadaşlar sizlerden bir şey yazmanızı isteyeceğim. Arkadaşlar en çok sevdiğiniz araba modeline yorumlara yazın. Yorumlara yazanlara kalp atacağım. Hadi bakalım. Videoyu beğenin, kanala abone olmayı ve bildirimleri açın. O zaman gidelim arkadaşlar. Ne yapsak ne yapsak ya. Abi kolay gelsin. Ben bu dükkanı soysam sorun olur mu?
Oğlum bas git, vallahi sana buradan bir kapatırım ağzının ortasına, görürsün.
Abi şaka yapıyorum sen de ya. Neyse görüşürüz. Arkadaşlar vallahi bir yeri soymamız lazım bizim. Nereye soysak? Şurada da karakol var arkadaşlar. Dikkat edelim. Hmm, dondurmacıyı mı soysam acaba? Ya da bir dakika bir dakika arkadaşlar. Aa, orada bir yer var, bir dakika. Bir oraya doğru gidelim. Neymiş ne değilmiş. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar. Burada dükkanları belki soyabiliriz ama yakalanmamamız lazım. O yüzden arkadaşlar bir şuraya gelelim şöyle. Şuradan şunu alalım ve takalım suratımıza. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım şöyle soygun silahımızı da aldık. Aha orada birileri var. Hadi bakalım gidelim şöyle. Haydi bismillah. Şşt birader, buraya bak bakayım sen. Burası benim mekanım, hayırdır?
Hayırdır oğlum, bize iş mi koyuyorsun ne? Gel de al bakayım, burası senin mekanınsa gel de benden al oğlum.
Oğlum siz ne ayaksınız lan? Hayırdır lan size? Gel bakalım buraya. Ağzını burnunu kıracağım senin. Gel bakalım buraya. He? Ne oldu lan? Ne oldu?
La oğlum. Ooo, Noob yardım etsene oğlum la. Ben seni boşuna mı yanıma aldım la?
Noob oğlum. Hayırdır lan? Bura artık bundan sonra benim mekanım, tamam mı? Neden mi? Basbayağı benim mekanım. Çöktüm buraya. Hırsızım lan ben. Hayırdır oğlum? Kalk git lan buradan. He ben de görüşeceksin öyle, tamam hadi bakalım kaybol hadi kalk kalk lan kalk yürü git, ağzını burnunu kırarım, yürü git lan bak ya bak benle bir de bir de benle savaşıyor arkadaş. Neyse mekanı ele geçirdik, İlk hırsızlığımız başarılı, şunu çıkartabiliriz artık. Şimdi bu kutuları patlatacağız arkadaşlar, şansımıza neler çıkarsa. Bu ne? Oo dört lira mı oldu? sekiz lira, sekiz tane de elli kuruş, yirmi beş kuruşlar var, gazeteler var. üç tane beş lira çıktı arkadaşlar. Parayı yavaş yavaş bulmaya başladım. Tamam hemen şunları da açalım. Hop. Oo, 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 arkadaşlar tamamdır. on dört tane elmasım, sekiz tane kömürüm, on, on bir tane boş şişe, gazetemiz, muz kabuğumuz. Tamam güzel. Paraları ilk başta bir şuraya koyalım. Yemeklerimiz şurada dursun arkadaşlar. Paralar burada dursun. Tamam şöyle olsun. Şöyle gördüğünüz gibi paralarımız burada. Şurada da çöpler olsun arkadaşlar. Aynen çöpleri de buraya koyalım. Tamamdır. Yemekleri de buraya koyalım. Envanterde olsun hatta yemekler. Güzel. Şu an var ya on numara gidiyoruz. Burada bir şey var mı? Anda burada da bir şeyler çıktı. Oo dokuz tane beş liramız oldu. Yani sırf beş liralardan kırk beş liramız var arkadaşlar. yedi lira var şurada. Şurada arkadaşlar bir dört lira var. Şurada da arkadaşlar bir bir lira var. Yani bayağı bir paramız oldu. on dört tane elmas karton var. Aa tost buldum güzel. Aa telefon. Artık bir telefonum da var. Çok güzel. Çok iyi çok iyi çok iyi. Daha bir şey var mı? Hop biraz daha bir şeyler.
Aha da makarna. Oh, bayağı bir şey çıktı arkadaşlar. Vallahi bu yaşadık. Yani yaşadık ya. Vallahi billahi yaşadık resmen. Şunları al. Muz kabuk şimdi arkadaşlar çöpleri bir atayım. Şunları bir at. Çöplerle işimiz yok bizim. Tamam, daha ne var? İki tane kola var. Bunlar da zaten boş. Tamam, yemeklerimizi şöyle koyalım. Güzel. Evet, artık her şeyimiz on numara. Gidebiliriz buradan. Şimdi yeni bir hırsızlık yapmam lazım. Tabii ondan önce bu kazandığım paralarla kendime yeni bir tane bir silah alayım. Hadi bakalım gidelim hemen. Arkadaşlar tamamdır. Gördüğünüz gibi kendime yeni bir kıyafet aldım. Yeni bir silah aldım arkadaşlar. on numara silahım var. Bir de kilit açıcı var. Artık maymuncuğumuz var. Arabaları çalabiliriz. Şimdi gideceğim, güzel bir araba çalacağım. Şurada çok güzel bir beğendiğim bir araba var. Maskemizi takalım. Silahımızı çekelim arkadaşlar. Araba nerede? Aa, araba orada. Araba on numara bir araba. Şuna bakın arkadaşlar. Gerçekten süper. Şimdi bu arabanın kilidini şöyle açmamız lazım arkadaşlar. Hadi bismillah şöyle açalım. Hadi. Hadi bunları var ya arkadaşlar, nasıl yapacaksak biz ya. Of of çok zor. Hop birini bulduk. Tamam, biri şu. Biri bu arkadaşlar. İkincisi nerede? Hop ikinci bu. Hop üçüncü bu. Ee, dördüncü tamam, biri bu, biri bu. Bunu bulduk. Güzel, bunu bulduk. Şöyle bunu bulduk. Bunu, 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 bunu. Oğlum hadi lan. Bir tane de o. Şimdi arkadaşlar başka. Hadi, hadi, hadi hop. Bir tane de şu. Bir tane de bu. Hadi lan. Arkadaşlar açıyorum. Açıyorum. Tamam, tamam. Hadi bismillah. Hop, Allah kahretsin. Neyse sıkıntı yok. Hepsini bulduk sayılır arkadaşlar. Biri bu. Lan nerede bu? Ha şu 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 şu. Bu arkadaşlar. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Şöyle yaptık. Tamam. Sonra burada. Sonra burada. Ee, bir de burada mıydı? Aynen. Bir de burada. Hop. Tamam. Hadi. Hop. Şurayı yaptık. Bura, bura tamamdır. Yaptık. Gördüğünüz gibi kilidi sökmeyi başardım. Hemen bu arabaya binip bir an önce benim kaçmam lazım. Hadi bakalım binelim şu arabaya arkadaşlar. Of, arabayı da çalıştırdık. Süper valla. Arabayı satarım şimdi var ya, kendime yeni bir silah alırım. Bundan sonra ev soymaya başlarım. Yavaş yavaş milyoner olacağım oğlum, hayırdır lan. Kendime bir de bir on numara bir soyguncu arabası yaptım mıydı süper olur. O zaman gidelim bakalım. Kaçav. Kendime güzel bir zırhlı şöyle soygun arabası alırım arkadaşlar. Var ya, onunla birlikte bir sürü ev soyarız, bir sürü elmas çalarız, banka manka patlatırız valla. Hadi bakalım şöyle gidelim arkadaşlar. Bu arabayı bir an önce elden çıkarayım, satayım gitsin. Oh be, sonunda sattık arkadaşlar. Kasaya bak, bir sürü param oldu var ya. Bunlarla neler alacağım neler. Şimdi diğer şehre gideceğim. Diğer şehri soyacağım arkadaşlar. Tabi bundan önce kendime yeni bir kıyafetler, yeni bir araba almam lazım arkadaşlar. Yeni bir soygun arabası. Ama sizler de bir videoyu beğenin valla. Ayıp edersiniz. Sıkarım bak lan. Neyse hadi bakalım diğer şehirde görüşürüz. Arkadaşlar hepinize merhaba tekrardan. Gördüğünüz gibi kendime bir tane soygun arabası aldım böyle siyah arkadaşlar. Ve artık bunun bagajı da var arkadaşlar. Şuna bakın, burada bir sürü paraları sığdıracağımız yer var. O zaman arkadaşlar yeni bir tane ev soymak için gidelim bakalım. Şuraya geçelim. Hadi bakalım, arabamızın sunroofu bile var ya. Geri geri gel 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 gel. Hop tam da şurada arkadaşlar bir karakol var. Oraya dikkat edeceğiz. Tamamdır, buradan şimdi sağ yapıyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan böyle gidiyoruz. Buradan sol, şurada güzel güzel villalar var, oraya gideceğiz. Allah! Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldik. Şuraya arabamızı çekeceğiz ve adamın çıkmasını bekleyeceğiz içeriden. Gördüğünüz gibi korumaları falan var. Burayı benim soymam lazım arkadaş. Allah'ım yarabbim, artık çıksa da arkadaşlar kurtulsak. Aa çıktı valla. Hadi bakalım, korumalarına selam verdi. Arkadaşlar iş adamı gidiyor. Tamam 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 süper. Buradan böyle gitsin. Heh, güzel. Gidiyor arkadaşlar o. Ben de hemen şöyle arabadan ineyim arkadaşlar. Kapısını kapatalım. Oh gidiyor, tamamdır. Şimdi o zaman buraya doğru gidelim. Şimdi arkadaşlar bunlara arkadan bir baskın yapacağım. Maskemizi takalım. Gördüğünüz gibi kendime yeni silah da aldım. Sizler de videoyu beğenin. Şimdi burayı nasıl soyuyorum izleyin arkadaşlar. Buradan çıkalım. Hop sen şöyle al bakalım kafana mermiyi ye. Tamam, bunun işini bitirdik. Güzel. Şimdi buradan hop zıplayıp şöyle sana da şöyle arkadaşlar. Tamam, bunun da işini bitirdik. Hadi bismillah. Şimdi şuraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle çık, al bakalım, al bakalım sana da, tamamdır. Bunların işini bitirdim. Ulan var ya, amma da kolay oldu he. Hemen gidelim şu evin kilidini bir an önce açalım arkadaşlar. Tamamdır. Acaba evden neler çıkacak? Arabayı hemen evin önüne getireyim hemen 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 hemen. Hemen bin arkadaşlar, bin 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 bin. Oğlum var ya arkadaşlar, soygun dediğim böyle olur. Milyoner oldum lan. Evsizken milyoner oldum arkadaşlar soygun yapa yapa. Tamamdır, arabayı hemen böyle evin önüne çekelim. Evet, şimdi bu evin kilidini açmamız lazım. Ee, korumaları temizlediğimize göre kimse var mı? Polis yok, tamam. Hemen açalım şu kilidi. Tamamdır. Oğlum amma da büyük ya bu kilitte. Evet, ilkini bulduk. İlki şu arkadaşlar. İlki bu. İkinci bu. Üçüncü nerede? Oğlum ilki bak bu. Aa yok pardon, buymuş. Bu, bu, bu. Oğlum hadi ya. Arkadaşlar bu ne ya? Başlarım böyle işe. Tamam. Şöyle bir ikinci, üçüncü nerede? Oğlum üçüncüyü bulamıyorum ya. Arkadaşlar vallahi polis yakalayacak. Vallahi polis yakalayacak. Üçüncü de bu. Dördüncü nerede? Hop şöyle, şöyle. Oğlum nerede lan bu dördüncü? Allah Allah, dördüncü yok. Arkadaşlar heh, dördüncü de burada. Tamam, beşinci. Hop altıncı. Şöyle hadi. Şura değil. Hop buraymış. Tamam süper. Az kaldı az kaldı. Hop tamamdır. Açmayı başardım. Girelim hemen eve arkadaşlar. Oo, arabanın güzelliğine bak. Bunu çalıyoruz, bunu çalıyoruz. Kasa nerede? Kasa nerede bu evde? Televizyon al al al, televizyon alalım. Tamamdır. Televizyon aldık arkadaşlar. Güzel. Başka ne var burada? Saksıya maksıya gerek yok. Şuralara bakalım. Tamam, burada da bir şey yok. Burada ne var? Yatak matak var. Aha kasa. Kasadaki paraları al arkadaşlar, aldık vallahi, hemen gidelim. deadpies ailesi vallahi zengin olduk. Parayı bulacağız buradan. Tamamdır arkadaşlar, hemen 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 şu kilidi de al, sök gitsin, şu kilidi at içeri, tamamdır. Hadi bakalım bagajı aç, koy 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 koy. Hemen elmasları koyalım buraya. Tamamdır arkadaşlar, güzel. Gördüğünüz gibi kaçmayı başardık. Hemen bir de şu evi soysak on numara olur. Buradaki arabayı birazdan alacağım arkadaşlar. Bir de diğer evi soyalım. Hadi bas gaza, bas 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 bas. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle. Aha araba var. Kesin adamlar var. Arkadaşlar burayı da bir sonraki videoda soyalım deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir yer.
İçeride acaba neler var? Zaten şuranın da kapısından girebiliriz arkadaşlar. Merdiven dayayıp. Vallahi deadpies ailesi sizler gibi ben bir yakın durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi milyoner olduk. Soygun yapa yapa. Şimdi kendime yeni bir ev alacağım. O zaman sağda solda internet süper video tıklayın. Onlar da çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Arabanın üstüne çıktım deadpies ailesi. Hadi bakalım sizler de videoyu beğenin. Bir de kanala abone olun. Sağda solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Hadi bakalım tıklasınız ulan, tıklayın. Hoşçakalın ve görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.